İyi akşamlar. Bugünkü canlı yayınımızı inşallah bir misafirimizi ağırlayacağız. Sürpriz bir misafirimiz var. İnşallah onunla bu akşam ders yapmayı düşünüyoruz. Allah izin verirse. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz diyeceğim ama şu anda kimse yok. İnşallah birazdan gelirler. Şimdi bugünkü canlı yayınımıza başlıyoruz inşallah. Bugün Cübbesiz Mahmut'un Saklanan Ayetler kitabı var. Şu anda Türkiye'de efendim bu kitap pek yani çok kişi tarafından tanınıyor ama tanınmayan milyonlarca da insan var. Kitabı tanımayan milyonlarca insan var. Ayetin saklanması ne demek yani? Ayet nasıl saklanır? Bunu düşünmemiz lazım. Yani Kur'an ayetleri nasıl saklanır? Kur'an meali yazarken mealciler ne yapıyorlar? Kur'an ayetlerini efendim yanlış çeviri yapıyorlar ve böylece ayetleri gizlemiş oluyorlar. Tabi ayetleri gizlemek nedir? Kur'an'a yapılan büyük bir saygısızlıktır. Kur'an'a yapılan efendim terbiyesizliktir. Dolayısıyla bu gece Cübbesiz Mahmut Beyefendi ile bu konuyu ne yapacağız? İşleyeceğiz. Şimdi Cübbesiz Mahmut geldi. Evet. İncelemeye çalışacağız inşallah. Önce hoş geldin, sefa geldin sevgili arkadaşım, kardeşim.
Hoş bulduk Ali abim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar olsun. Hayırlı akşamlar olsun.
İnşallah bu şeyin başında şöyle bir şey söylüyorum ben. Hep söylüyorum bunu, söylemeye çalışıyorum da. İnşallah bu akşamki anlattıklarımızı biz de kendi hayatımıza geçiririz. Yani Ali Yavuz ve Cübbesiz Mahmut önce yaşayacak ya da yaşamaya çalışacak. Ondan sonra da anlatacak. Yani böyle bir <laughs> şey, böyle bir yol izliyorum ben.
Tabii.
Yani bu anlattıklarımızı kendi hayatımıza geçirirsek çok güzel olacak.
Şimdi hemen konuya gireyim ben, fazla vaktini almadan insanların.
Evet.
Bu kitabı niye yazdınız? Yani bu saklanan ayetler ne demek yani? Ayet saklanır mı? Böyle bir şey olur mu yani? Ayet nasıl saklanır ya? <laughs> Şimdi sizden bunu rica edeceğiz.
Tabii. Önceden tüm dostlara selamlar. Rabbim inşallah hakikati arayıp hakikate uyanlardan eder. Taha suresi 25, 26, 27, 28 der ki: Rabbim göğsüme genişlik ver, kolaylaştır işimi, düğümü çöz dilimden ki anlasınlar beni. Bu Musa Resul'ün duasıdır. Ve derslere başlarken bu duayı okumakta fayda görüyorum. Ya da insanlara derdimi anlatırken ben bunu sürekli içimden okurum bu ayetleri. Rabbime şükürler olsun. Hakikaten dilimde düğüm kalmıyor. Nefes almadan sürekli konuşabiliyorum. Hatta bazen çok konuştuğumun farkına varıp özür diliyorum. Durmam gerektiğini bazen düşünüyorum. Ama aklıma bir konu geliyor, söylemesem olmaz. Bir şey daha geliyor, anlatmasam olmaz. Dursam olmaz derken maalesef peş peşe cümleler dökülüp gidiyor. Ali abim, Saklanan Ayetler kitabını önce yaşadım, sonra yazdım. Benim üçüncü kitabımdı. Toplamda 5 kitabım var. Dostlara tavsiye ederim. Dostlar, kitap yazmak için önce o kitabı beyninizde yazıp bitiriyorsunuz. Yaşıyorsunuz. Sonra onu kağıda, ekrana dökebilirsiniz. Editörünüz de geri kalanını yapar. Ama insan özellikle bu konularda yaşamadığını yazmamalı. Onun için önce insanların hatta yazmak yerine şunu da kullanabilirim. İnsanlar kendi yapmadığı eylemleri başkasına tavsiye etmesi dikiş tutmaz. Ne demektir bu?
Yani şöyle mi oluyor Mahmut Bey, şöyle mi oluyor? Hani diyorlar ya, hocanın dediğini yap, yaptığını yapma falan. Şimdi ne olacak?
Bu da tam tersi oluyor.
Biz de şöyle mi diyeceğiz yani? Hoca yapacak, sonra söyleyecek.
Evet, aslında hoca yok. Yani doğrusu şu, bir Müslüman, Müslümanım diyorsa, ben Müslim oldum diyorsa bunun gereğini yapmalı.
Evet.
Fakat bizde normal bir Müslümana hoca deniyor.
Evet.
Oysa ben normal bir Müslüman olmaya çalışan birisiyim. Yani benim hedefim bir mümin olmak. Hepsi bu. Fakat toplum o kadar dinden uzak ki normale hoca diyor.
Değil mi?
Problem burada. Mesela örnek olarak söylüyorum. Adam yerde bulduğu parayı getiriyor, sahibine veriyor. Herkes onu alkışlıyor, haber yapıyor. Ya kardeşim normali o. Yani anladın mı?
Sıradan bir iş aslında.
Ya normali o yani. Fakat toplum dejenere olduktan sonra asimilasyon, değişim, normal otomatikman iyi bir şeymiş, çok farklı bir şeymiş gibi görünüyor. Aslında problem bu. Şimdi nedir normal bir Müslüman? Allah'ın kitabı diyorsan elindeki Mustafa, o zaman ona gerekli saygıyı göstermen lazım. O kitap hakkında gerekli malumata sahip olman lazım. Şimdi adam Allah'tan geldiğini savunduğu bir kitabı ömründe hiç okumuyor. Bir ömür boyunca okumuyor. Şimdi lafla bu iş olur mu? Şimdi hocalar ne diyorlar? Biraz önce senin söylediğin gibi Ali abi. Hocanın dediğini yap, yaptığını yapma. İşte bu saçma bir tavsiye. Bu akla aykırı bir tavsiye. Neden? Yapmayacağın şeyi sen niye söylüyorsun kardeşim? Kendin yapmıyorsun, millete niye söylüyorsun?
Burada bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Mesela biz öğretmenler, ebeveynler, yani anne, babalar, öğretmenler. Bunlar nedir? Modeldir değil mi mesela?
Tabii.
Model, rol model. Hani şimdi öğretmen ne yapacak? Çocuğa örnek olacak. Şimdi ben sınıfa girdiğim zaman böyle bakıyordum, çöp tenekesinin yanında kağıt parçaları vardı. Ben özellikle eğilirdim, onları alır çöp tenekesine atardım. Şimdi onu öyle yaptığın zaman başka bir şey söylemene gerek yok.
Evet.
Nasihat etmene gerek yok. Çocuk görüyor onu. Ha diyor ki demek ki böyle olmalı.
Tabii.
Yani dolayısıyla yani yaşama hayatımıza geçirirsek, örneklik yaparsak zaten birçok şeyi anlatmadan kendiliğinden oluşuyor.
Evet. Şimdi sosyal hayatta insanlar taklitçiliği mecburen yapıyor. Yani babası neye inanıyorsa çocuk da ona inanıyor. Anne neyi seviyorsa çocuk da onu seviyor. Çocuklar anne ve babalarının tuttuğu takım, anne ve babalarının dini inancı, örfü, geleneği neyse babadan oğula geçiyor. Çocuk bunlarla büyüdüğü zaman, kırılma noktasına geldiği zaman iki tane seçenek kalıyor. Ya çocuk kendi iradesine sahip olduğunda sorgulamaya başlıyor ya da sorgulamıyor. Duyduğunu doğru kabul ediyor. Şimdi problem burada başlıyor. Çünkü fıtrat olarak insan Ali abi ilk duyduğunu doğru kabul eder.
Siz daha sonradan gelip o bilginin yanlış olduğunu söylerseniz fıtrat böyledir. İnsan ilk duyduğunu savunur. Hayır, ben onu öyle öğrenmedim. Hayır, o aslında öyle değil. Bana öyle söylemediler. Halbuki tek fark önce duymuş olması.
Beyni kaplıyor.
Tabii ilk duyduğunu, tabii.
Beyinde alan kaplıyor.
Beyin onu ilk duyduğunu doğru olarak kabul ediyor. Sonra sizin ona o konu hakkında hayır bu yanlış dediğiniz ve verdiğiniz şey maalesef ikinci duyduğu olduğu için ona bir reaksiyon gösteriyor. Burada iradenin, evet.
Atalarımızın dinini yaşıyoruz. Atalarımızın dinini yaşıyoruz şu anda. Yani Hindistan, evet Hindistan'da da olsaydık Hindi olma ihtimalimiz %99,5'tu yani.
Ya din konusunda da öyle. Evet, evet.
<laughs> Belki %100.
Şimdi burada